Abi ya.
otuz taneyi üç dakika dedim değil mi ben sana?
Evet abi.
Az mı dedim lan yoksa sana?
Sen, ben, sen bana çok az söyledin.
Ama söz...
Üstüne bir de limon sıkmama izin verdin. Sen beni bu kadar küçük gördün ya, ben senin o üç binini alacağım.
Yani matematik hesabına göre yapmama dur- yapabilme durumunda var ama senin yapma durumun yok.
Benim yapma durumum yok.
<laughs> Normal şartlarda şöyle iri yarı birisi yapabilme durumu var.
Normal şartlarda yapma ihtimal var yani.
Evet.
Ya izle sen seyret.
Bakacağız.
Sen sadece seyret abi.
Evet. Zaten seyredeceğiz. Başka bir şansımız yok bu saatten itibaren. Evet.
Kaç oldu?
Ya sen.
altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. beş tane daha açacağız abi.
Evet, beş tane daha açıyoruz. Evet, beş tane daha açıyoruz. Sen bu arada nereden geldin?
Halkalı'dan geldim abi senin için.
Halkalı.
Bu yarışmayı yenmek için Küçükçekmece'den geldim.
Motorla geldin değil mi?
Tabii abi.
İyi bakalım. Halkalı'dan geldin, hiç haber de vermedin ha.
Abi yenmeye geldim direkt zaten. Haber verseydim gelmeden. Gelmez, gelmedi derdim büyük ihtimalle.
Spontane gelişti sanırım.
Sen seyret sadece kardeşim. otuz saniyeye yakıştırmadın ya bize.
Kaç oldu lan? Bir daha saysan orayı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bir tane bir tane açıyorsun. Limon, limon verir misin kardeşim bir tane?
Tamam dur, vereceğiz. Evet, şunu da alma durumu yap. Şunu şöyle kenara koyalım. Orada limon var mı Lokman?
Gala kokoreç.
İyi bakalım hadi.
Gala kokoreçin ilk parasını ben mi yiyeceğim abi?
Oo, çok kişiye verdik ama sen para yiyeceğini düşünmüyorum. E, muhtemelen yirmi beşlerde falan kalırsın.
yirmi beşlerde kalırım.
Vay be. Vay be vay. Elimi parayı.
Harbiden de otuz tane arkadaşlar.
Evet, kronometreye bakalım.
Başla diyorum abi ben. Başla dersen başlayacağız abi.
Şimdi biz seninle ne girdik kardeşim?
üç dakikada otuz tane abi.
Normalde ee, yüz seksen milyeli yarışmam var. üç yüz elli tane açılmış milyeli yarışmam var. yirmi beş dakika. Ee, ve beş kişi sekiz yüz elli milyeli yarışmam var. Ama e,
Ben normal şartlarda gelirken e, yüz seksen değil de üç yüz elli adet açık.